200 200 300 300 Evet, 600 değilim. Evet, rahat mı ya? Malum öyle 1000 Ya kadar değil ama e, kadar Ha. Da. Da. It, uh, e, kadar? Ne kadar? So,

Sarı zar. Hı? Den! Döre boya deniyor Döre ne kadar da dursun mi den. Nayem ne. Şat. At. Hı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bile mi Double. zar? Davul Hı. Davul ile. Ne kadar dolu? 28,000. 1, 2, 3, 4, 5,

আমার তো কালার আস দেখেন আপনাকে বাঁচিয়ে দিছে আপনাকে বাঁচিয়ে দিছে